İyi günler kankalar. Tarih 9 Eylül 2024 Pazartesi, saatlerimiz şu an 14.30. Şu an doların satış fiyatı 34 TL 3 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 37 TL 62 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2732 TL 57 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 44 TL 59 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 30 TL 82 kuruş. Platinin satış fiyatı 1033 TL 27 kuruş. Çeyrek altın, 4633 TL 78 kuruş. Yarım altın, 9267 TL 57 kuruş. Tam altının fiyatı 18.535 TL 14 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 18.879 TL 33 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN, BIST 100'ün fiyatı 9796,67. BIST Sinai, 13.255,57. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 1.891.140 TL. Ethereum'un fiyatı 79.213 TL. Avax'ın fiyatı 814 TL 30 kuruş. Tether'ın fiyatı 34 TL 18 kuruş. USD Coin'in fiyatı 34 TL 11 kuruş. Ripple'ın fiyatı 18 TL 23 kuruş. Cardano'nun fiyatı 11 TL 65 kuruş. X Gold Coin'in fiyatı 85.499 TL. Maker'ın fiyatı 55.598 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 9,66 artışla CVCTRY 3 TL 47 kuruş, 8,54 artışla FTMTRY 15 TL 4 kuruş, 7,91 artışla TONTRI 174 TL 70 kuruş, 7,57 artışla ANKRTRY 82 kuruş, 7,1 artışla CRVTRY 9 TL 62 kuruş, 5,99 artışla AVTRI 4584,00 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Isparta 24,34, Amasya 27,82, Adıyaman 34,5, Tekirdağ 27,64, Uşak 27,96, Erzurum 26,82, Denizli 32,24, Bitlis 26,99, Manisa 28,86, Malatya 27,03, Kırşehir 26,59, Hatay 25,45, Düzce 27,64, Konya 25,53, Muş 29,32, Elazığ 31,58, Kırklareli 27,8, Trabzon 24,05, Erzincan 29,37, Çorum 27,31, Mardin 34,06, Nevşehir Salı açık 28,14, Çarşamba parçalı bulutlu 26,38, Perşembe açık 26,8, Karaman Salı açık 24,96, Çarşamba az bulutlu 24,34, Perşembe açık 24,98, Hatay Salı açık 22,81, Çarşamba açık 21,15, Perşembe açık 21,58, Isparta Salı parçalı bulutlu 25,22, Çarşamba açık 23,49, Perşembe açık 23,76, Çorum Salı parçalı az bulutlu 28,39, Çarşamba az bulutlu 28,43, Perşembe açık 28,79, Balıkesir Salı kapalı 28,14, Çarşamba açık 29,67, Perşembe açık 27,42, Gaziantep Salı açık 32,2, Çarşamba açık 29,94, Perşembe açık 30,08, Yalova Salı kapalı 25,34, Çarşamba açık 25,99, Perşembe açık 24,85, Burdur Salı parçalı bulutlu 25,15, Çarşamba açık 23,73, Perşembe açık 24,7, Kırşehir Salı açık 27,19, Çarşamba az bulutlu 26,65, Perşembe açık 26,74, Kırıkkale Salı açık 27,67, Çarşamba açık 27,13, Perşembe açık 26,73, İzmir Salı kapalı 30,04, Çarşamba açık 31,43, Perşembe açık 30,19, Ordu Salı açık 26,19, Çarşamba açık 25,91, Perşembe açık 25,46, Elazığ Salı açık 29,91, Çarşamba açık 31,99, Perşembe açık 29,46, Giresun Salı açık 18,31, Çarşamba açık 19,77, Perşembe açık 19,69, Ardahan Salı parçalı bulutlu 24,75, Çarşamba açık 26,09, Perşembe açık 26,08, Bitlis Salı parçalı az bulutlu 28,29, Çarşamba açık 27,9, Perşembe açık 27,11, Adıyaman Salı açık 34,36, Çarşamba açık 32,81, Perşembe açık 31,53, Yozgat Salı az bulutlu 28,33, Çarşamba açık 27,53, Perşembe açık 28,12, Rize Salı hafif yağmur 22,6, Çarşamba açık 23,91, Perşembe açık 21,62. Uşak Salı kapalı 26,41. Çarşamba açık 26,05. Perşembe açık 24,93. Dünya saatlerine baktığımızda, Pasifik, Marquesas 9 Eylül 2024 2:17. Indian, Mayotte 9 Eylül 2024 14:47. Europe, Rome 9 Eylül 2024 13:47. Afrika, Nairobi 9 Eylül 2024 14:47. Afrika, Nouakchott 9 Eylül 2024 11:47. Amerika, Detroit 9 Eylül 2024 7:47. Amerika, North alt çizgi Dakota, New alt çizgi Salem 9 Eylül 2024 6:47. Pasifik, Tahiti 9 Eylül 2024 1:47. Pasifik, Tarawa 9 Eylül 2024 23:47. Asya, Kuala alt çizgi Lumpur 9 Eylül 2024 19:47. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 41.39, motorin 43.14, gaz 35.48. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu Ağustos'ta ektiğin, şimdi yemeye başlıyorsunuz. Yeni başlangıçlar ve fırsatlar kapınızı çalabilir. Kendinize güven ve sınırlarını çizmeyi unutmayın. Değişmek sadece tek bir anlamda değildir. Bunu hayatınızın her alanına uygulamalısınız. Aslan Burcu günlük burç yorumları. Bugün işyerinde idari becerilerinizi konuşturmanız gerekecek. İş arkadaşlarınızdan alacağınız fikirleri birleştirerek başarıyı yakalayabilirsiniz. Bunun özgüveniniz üzerinde de olumlu bir etkisi olacak. Arkadaşlarınız ayrıca, farklı kişilikleri bir araya getirebildiğinizden sizin yanınızda kendilerini rahat hissedecekler. Kendinizi formda hissettiğiniz için şimdi başkalarının sağlığıyla ilgilenmeye başlayacaksınız. Ama unutmayın, sizin de sağlıksız alışkanlıklarınız var ve onların da üzerinde çalışmanız gerekecek. Balık Burcu Ağustos ayında yaşadıklarınızı değerlendirerek daha temkinli ve dikkatli bir tutum sergilemelisiniz. İş, hukuk ve kişisel ilişkilerde önemli adımlar atacaksın. Kalıcı sonuçlar elde edeceksiniz. Geçmişteki olumsuz deneyimleri geride bırakıp yeni başlangıçlara odaklanacaksınız. Balık Burcu günlük burç yorumları. Henüz gerçekleşmemiş bir dileğinize duyduğunuz istek artıyor. Bazen sırf bu dileğinizi yerine getirebilmek için tüm ilke ve ideallerinizi boş vermeyi düşündüğünüz bile oluyor. Bu düşünce oyunlarına hiç kapılmayıp, arzularınıza biraz gem vurmaya çalışın. Elinizdekilerin kıymetini bilin ve hayatta insanı mutlu edenin çoğu zaman en basit ve küçük şeyler olduğunu unutmayın. Kova burcu finansal konularda daha aktif olmanız ve çevrenizden destek almanız işlerinizi hızlandıracaktır. Özellikle ortaklıklar, aile desteği ve hukuki konulara odaklanarak maddi durumunuzu güçlendirebilirsiniz. Duygusal engelleri aşarak kendinizi geliştirmek ve yeni alışkanlıklar edinmek için bu fırsatı değerlendirmelisiniz. Kova burcu günlük burç yorumları karşınıza çıkacak belirsizliklere karşı nasıl bir tavır alacağınıza karar vermelisiniz. Şu anda aleyhinize işleyen eski düşünce tarzınızdan vazgeçmekte zorlanıyorsunuz. Ancak engellerden kolayca kurtulabilmek için esnek ve açık davranmaya çalışın. Kendinizi çok zorlarsanız sağlığınız zarar görebilir. Oğlak burcu yeni başlangıçlar ve kişisel gelişim için ideal bir gün olabilir. Geçmişteki olumsuzlukları geride bırakıp yeni hedefler belirleyebilir. Yeni insanlarla tanışabilir ve farklı deneyimler yaşayabilirsiniz. Bu sayede kendinize olan güveniniz artacak ve hayatınız olumlu yönde etki edecek değişiklikler yapabileceksiniz. Oğlak burcu günlük burç yorumları kendinizi ruhsal ve bedensel açıdan dengede ve rahat hissediyorsunuz. Yükselen enerji düzeyinizle iş yerinizde atılım gerçekleştirebilir ve boş vakitlerinizde sizi tatmin edecek etkinliklerde bulunabilirsiniz. 1-2 gün izin almak veya tatile çıkmak için de uygun bir zamandasınız. Tatilde sakin kafayla, hangi projelerinizin uğraşmaya değmediğini veya yeni projelere başlayıp başlamamayı düşünebilirsiniz. Sağlam kararlar almak için gereken zihin açıklığına sahip olduğunuz ve farklı koşullara uyum sağlayabileceğiniz bir dönemdesiniz. Terazi burcu kendinize dönerek içsel bir yolculuğa çıkmanız özgüveninizi artıracak ve büyük değişimlere kapı açacaktır. Ruhsal ve bedensel sağlığınızı desteklemek için çeşitli aktivitelere yönelerek kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Özellikle yeni insanlarla ilişkilerinizde daha dikkatli olmalı ve sırlarınızı paylaşma konusunda temkinli davranmalısınız. Yay burcu iş hayatınızda olumlu gelişmeler yaşayacak. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Çevrenizden destek görecek. Yeni iş fırsatları yakalayacaksınız. Kendinizi daha iyi ifade edecek ve hak ettiğiniz değeri göreceksiniz. Yay burcu günlük burç yorumları yeni zorluklarla karşılaşmaya hazır olun. Özellikle de ilk başlarda pek ilerleme kaydedemediğiniz iş yerinizde. Bu sizi yıldırmasın. Bu tür dönemler gelir geçer. Özel hayatınızda da taze bir enerjiye ihtiyaç duyuyorsunuz. Çevrenizdekilerle ilişkilerinizin tükenmeye başladığını hissediyorsunuz. Günlük kalıpların dışına çıkın ve sıra dışı bir şey yapın. İkizler Burcu günlük burç yorumları yolunuzda ilerlemeniz ilk başta düşündüğünüzden daha zor bir hal alıyor. Biri sizi planınızdan vazgeçirmeye hatta engellemeye çalışıyor olabilir. Pes etmeyin, bunu bir meydan okuma ve irade sınavı olarak görün. Ya planlarınızı savunarak ileri doğru bastırın ya da fikirlerinizi mevcut koşullara uyarlayın. Hangisini seçerseniz seçin. Hedefinizin gerçekçi olup olmadığı ve sonuna dek ilerlemenize değip değmeyeceği açığa çıkacak.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.